Şahsım tek kelimeyle Recep Tayyip Erdoğan. Onun dışında kimseyi tanımıyorum. Ha, peki neden diyeceksin? Bu adamın yaptıkları ortada. Fedakarlığı ortada, hizmeti ortada. Yani neyi istiyorsun daha? Neyi bekliyorsun? Yazık, günahtır. Yaptıklarını inkar eden nankördür. Benim bildiğim şu anda benim Cumhurbaşkanımın üzerinde dolap çeviren üç şahıslara, fırıldaklara asla asla yer yok. Tükemedim ben bu sözü. Bir türlü aksız kemala veremedik öğüdü. Ben ellerde görmedim ki Erdoğan gibi merdi yiğidi. Akotu bozuldu güzel Türkiye'min. Şurada yapılan diye bir yanlış siyaset, asla yanlış siyasete olmayın elet. Yıllarca biz hep gördük bu böyle rezilliği, doymadı bu millet. Akotu bozuldu güzel Türkiye'min. Geleceğini, umutlarını, hayallerini, çoluğunu, çocuğunun, evladının geleceğini sürüm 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 etmek istemiyorsan akıllıca sandığa giderken akıllıca aklını kullan, ona göre bizim için hayati bir önem taşıyan bir, bu seçimde kesinlikle bir yanlışa gitmenizi arz ediyor. Sevgi ve saygılarımı arz ediyorum ve Recep Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan var olsun. Geleceğim için yine Erdoğan, Erdoğan.